Dakika 12'de arkadaşlar 400 stack kastık. Oha, 2 vurdum lan adama. Valla da bir tane tek atamıyor muyuz? <laughs> Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon 8, sezon 9, sezon 10, sezon 12, sezon 14, sezon 15 Dünya Nasus birincisi. Tek nefeste söylenmiyor artık arkadaşlar. Bugün full kritik 1000 stack nasus yapacağız. Bayağıdır bu stack kasma videosu gelmiyordu. Bugün o 1000 stack kasacağız arkadaşlar. Bugün rakibe bir koyacağız, stack yiyecek. Full kritik kasacağım. Ölümcül tempom var. Geri dönüm ve eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Oyun başında full yetenek hızı kasacağız. Bak bunu alacağım, bunu alacağım. Sonra gideceğim bunu alacağım. Her yerden yetenek hızımız olacak. Arkadaşlar bolca stack kasmak istiyorsanız hayaletin yanına teleport almanız lazım. Normalde sıçrayla giriyordum ama teleport olmadan stack kasılmıyor. Tabi flash'ınız olmadığı için birazcık daha pasif oynamanız gerekiyor. Bakalım Garen üzerimize gelecek mi? Otomatik saldırı Q atarım valla, hiç acımam. Ölümcül temponuz olduğu için korkmayın rakibinizden. Yetenek basın abi. Bak ilk stack'imizi aldık. Dakika 1.52 3 stack. Hadi bakalım. Klasik Garen hareketleri üzerimize üzerimize geliyor. Şimdi minyon almak istersem gelecek Q atacak. Boşuna hasar yemeli miyiz? Büyük bir soru işareti. Bence yemeyelim. Biraz bekleyelim geride. Bakın yavaş yavaş lane size doğru akıyor zaten. Ekstra bir şey yapmana gerek yok. Yakışıklı. Yemek yediğini gördüm, afiyet olsun. Şimdi geldik. Q'muzu attık. Şuna bir düz duruş. Bekleme moduna geçtik. W'muzu açalım. Sadece stack kasıyorum arkadaşlar bakın. S tuşuna basıp sağ tık atıyorum. S tuşu. Kullanın bu tuşu.
Bazı şeyler ömrü fazla.
O minyonu kaçırdık. Bunu da kaçıracağız muhtemelen. Bir tane daha Q'ya verdim. Bir tane daha Q'ya verince bekleme süresi bir saniye azalıyor bakın. Daha çok stack kasabilirsin. Yine lane yavaş yavaş adama doğru akıyor.
Çağlar
Kuleden de hasar yedi. Güzel W'sunu aldık. Burada üzerime oynarsa belki ben de onu oynarım ya. Kesebiliriz gibi durmuyor. Sayesinde minyon alabildim. Yavaşlatalım. Aa, alamadı büyük minyonu, güzel. Gördüğünüz gibi bir tane küçük hareketle adama büyük minyonu aldırmadım. Şimdi Q'yu erken basacağız burada. Çünkü o bize Q atarsa Q basamayız. Büyük minyonu da alamazdık yani. Şu an alabildik, güzel. Bakın 36 stack olduk bile. Şöyle bir evimize atalım. Yavaş yavaş stack kasıyoruz. Warwick kan kokumuzu alıyor. Şöyle bir totem. Otomatik saldırı Q. Otomatik saldırı. Otomatik saldırı. Garen totem atmaya gitti. Yanlış minyona vurdum ya. Bir base atalım, gelelim tekrardan.
arasında ölümsüzlük var.
Arkadaşlar 750 gold'unuz varsa 3 tane yetenek hızı alıyorsunuz. Oradan size 15 yetenek hızı geliyor. Bak şimdi. Normalde 6 saniyeydi. Şu an 5 saniye. Bu ne demek oluyor? Daha çok stack kasabileceğim.
Ama ben stack kasamıyorum, oynayamıyorum diye üzüleceğine kardeşim build yap. Bak şu anda da 4 saniye düştü. Her level atladığımızda 1 saniye düşüyor. Yetenek hızımız kaç? 28 oldu. 122 bekleme süresinde azalma.
Geç
Burada mümkünse büyük minyonu kaçırmamaya çalışın. Hani çok damage yiyeceğimi biliyorum zaten. Q'yu erken bastım. Q'yu erken basma sorunsalı.
yıkıl.
Güzel. Warwick de bizi orada bekliyor. Ne yapayım ben Warwick'e? Yeteneğim yok ki.
Shuriman'ın ruhu
Güzel çık. Bana çok da yaramadı gibi ya sanki, değil mi arkadaşlar? Bak çık pingini attık ama sana.
ruhun dikilecek.
Adam 0-2 oldu. Şimdi burada 6 olmayı deneyeceğim. Yoksa Garen bizi kesecek abi. Bir baitleyelim ya.
Meleklerin
O da 6 oldu. Adaleti veremedi. Abi süper oynamadık mı?
onları bekliyor.
Oha yazıyor. Anlaşıldı. Boyun bir stack kasacağız ya. Arkadaşlar şu an Q'muz o kadar hızlı geliyor ki. Sürekli stack kasacağım.
Ölüm getiriyor.
Abartmayalım. 128 bekleme süresinde azalma. Base'ini at. Tekrardan gel, stack kasmaya devam et. Bu videoda sizlerden rekor bir like bekliyorum. Neden rekor bir like? Her zaman bu tarz videolar çekmiyorum hani. Kritik üzerine 1000 stack. Siz destekleyici olun, ben de buna benzer videolar çekmeye devam edeyim. 48 yetenek hızı, %32 bekleme süresinde azalma. Q'muz 2.95 saniyede geliyor. Arkadaşlar aşama aşama gördüğünüz gibi stack kasıyoruz. Yani ultimin gelmesini beklemem lazım. Burada Garen'e girmeye çalışırsam QE kombosunu atar, yarı canımızı alır.
Belki de Shuriman'ın yıkılmasında
Gerek var mı? Yok. Ultim gelince ama bir şeyler deneyeceğim. Yavaşlattık. Gördüğünüz gibi kesiyoruz. Bak burada bazı şeyleri çok hızlı yapıyorum. Animasyon iptali yapıyorum. Bunu senin de yapabiliyor olman lazım. Tam böyle Q'sunu atıyor, sonra W atıyorum falan. W'su biterken W atıyorum ya da. Çünkü W'su açıkken sıvışma kazanıyor. Bu detayları lütfen gözünde bulundurarak oynayın. 160 stack'imiz var dakika 7'de. Sanki orman nasıl oynuyoruz ya, bu nasıl bir stack? Yeni stack kasma hilesi.
asırlar
Gidelim buradan stack kasalım. Stack sağladım. Bunlardan da 12 alıyorsunuz bu arada. 12-24 oldu şu an.
verme vakti
Arkadaşlar 36 stack aldık. Dakika 8'de 200 stack'imiz var. 8 dakikada 200 stack yapan nasus sorunsalı. Hücum dedi Garen.
onun da sonu gelecek.
Teleportumuz geliyor. Burada daha agresif oynayabiliriz. Bakın burada önemli olan detay ne biliyor musunuz? Lane size doğru gelmesi lazım. Yani buradan başlarsam ultiyle de almaya adam benden kaçar. Q'sunu basar, W'sunu basar. Ona göre bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Ben halen stack kasma taraftarıyım.
Yakında hiçbir şey kalmayacak.
O kadar sakin sakin anlatıyorum bugün ya. Arada bir tane de Q'yu rakibinize geçirin tabii. Baksana hasara. Evet abi, top lane'de bu dakikada 300 stack mi yapacağız?
Hayat bir döngünün parçası. Seninki ise sona erdi.
Tam Q atarken W atabiliyor olman lazım bak. Gördün mü, yaptım. 270 stack. VV yazdı, bakalım ne diyecek. Ultiniz açıkken Q'nuz daha hızlı geliyor. Daha çok stack kasabilirsiniz. 285 oldu. Dakika 10'dayız bu arada. Evet, Warwick orada gördük.
Dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Kurtlarda Warwick Nasus diyor. Warwick kurtlarda değildi bu arada. Arkadaşlar 10 dakikada 300 stack yaptım top lane'de gördüğünüz gibi. Burada base atacağız. 90, 92 CS'imiz var. 75 CS'i var. Şu kuvvetimizi bitirelim. Sonra kritik build yapmaya devam edelim. EQ gördünüz mü? Nasıl vuruyor?
Bazı şeyler gömülür. Yıkıl.
Burada biraz agresiflik yaptım ama umarım ölmeyiz. Şımarık da bir hareket bu arada. Garen'in W'sunu aldığım için böyle oynadım arkadaşlar. Geldik şimdi güzelce kulemizi indiriyoruz. Oyundaki ilk kule.
Çağlar bir.
Buradan da stack alabiliyorsunuz, aklınızda bulunsun. Ekstra gold'umuzu da aldık. Ayakkabı görevini aldığımız için bakın buradan 5 yetenek hızı daha geliyor. Şu an 53 yetenek hızımız var. %35 bekleme süresinde azalma. Bu ne demek? W atabildiğimizde bir tane daha W atabileceğiz.
Ölüm haşin bir metres.
Arkadaşlar ultiniz olmadan çok da agresif oynamanızı önermiyorum. Burada rakip üzerinize gelirse tabii ki Q'yu kafasına indirin. Öbür türlü stack kasın. Bak sadece stack kasıyorum.
Sabrımı
Dünya Nasus birincisi stack kasmayı öğretiyor. Hepsini aldıysan şimdi kayacılıları falan al. Rakip ormana bir bak. Bak burası yok ama burası doğuyor. Orayı alacağız. Bunların hepsini stack'le al.
Dakika 12'de arkadaşlar 400 stack kastık.
Sonsuzluğa ulaşmak
405'teyiz. Tamam, 12 dakikada 400 stack kasan nasus sorunsalı. Video başlığımız. 13 dakikada 420 oldu. Şöyle yazalım 426.
nihayet
O tarz videolar var ya arkadaşlar. Ufak bir gönderme yapalım oraya.
yanmakla
450 stack dakika 13. Dakika 13'te yoksa 500 stack mi olacağız lan? Bu benim bile rekorum galiba.
ölüm arasında ölümsüzlük var.
Şu an 471 oldu. Ve 480 arkadaşlar. 13 dakikada 480 stack kastık. Sorun jungle değil ama bu kadar kasamazdın gelse diyor. Geldi oğlum. Arkadaşlar 492.
Ölümün ötesine yol göster.
Böyle 498 ve 500 stack dakika 14. Dakika 14'te 500 stack. Demek ki odaklanınca stack kasılıyormuş böyle ya. Üzerine çıkan ejder ruhunu gördünüz mü? Paramız yetiyor mu buna ya? Yetiyor bu arada. Teleport koydum. Artık sınırsız manamız da var. Yani base atmamız gerekmiyor.
Geçmiş, geleceğin aynısını
Oha, 2 vurdum lan adama. 313 sayısı. 537 stack. Burayı da stack'li alacağız. Ben sevdim ya bu oynanış tarzını arkadaşlar. Ama yaptığım her şeyi harfi harfine yapın. Rakip üçledi. 555.
meye
70 yetenek hızı.
ancak
Şöyle yetenek hızlarını toplayarak ilerliyorum.
ruhun biçilecek.
Oğlum bu yetenek hızı muhabbeti manyak oldu. İstesem böyle bir şey yapamam yani. Sanki custom game. Dereceli maçtayız arkadaşlar. Warwick Konkok'umuzu alıyor. Öldük herhalde ya.
Ölüm
Full CC yedim yani.
buraya kadar.
Buradan bir yetenek hızı daha çekildi. Bunu alsak biraz daha tank oluruz. Sonra da bir ebedi çeksek. Tabi bu bölüm bizi birazcık yavaşlattı arkadaşlar. Daha çok stack'imiz olabilirdi. Geldim. Hadi alacağım. 98 yetenek hızımız var. %50 bekleme süresinde azalma. Lan çaldırıyordum ha.
Sonrasında bir
Hayır, büyük minyon. Şu niye ölmüyor lan? Arkadaşlar Warwick'in E yeteneği yüzünden adama tek atamayacağız. Hasar azaltması veriyor. Yüzdelik hasar azaltması. O muhabbeti biliyorsunuz. Buraya bir vadiyi koyalım. İlla ki gelmek isteyen olacaktır. Buradan da bir 700 altın.
toprağa,
Buraya çarpıyor gibi yapacağız. Sonra gideceğiz abicim. Bak bak bak, herkes gelmiş, gördünüz mü?
gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlar.
Buradan da 400 altınımızı aldık. Sonra geri buraya teleport atsak. Kafalar şu an fena karıştı elemanların, değil mi?
Hesap verme vakti yaklaşıyor.
Taric ne belasın ya. Adaleti yedik kafamıza. Adamlar fena ucube değil mi ama arkadaşlar? Önce buraya koştular. Sonra buraya koştular. Buraya teleport attım, geri buraya koştular. Böyle birazcık daha yetenek hızı satın alalım. Sonrasında satarız. Ben bir Atakan'a doğru ilerleyeyim ya. 96 yetenek hızı diyor. Bu Zilean da bizle oynarsa herkesi teklerim. Stun muhabbet çok gıcık ya.
Sabrımı zorla.
Güzel. Helal lan Kayn sana. Adam bana stack salıyor. Bak bayağıdır böyle güzel bir Nasus videosu gelmiyordu. Sizler de hype puanlarınızı atın, like'larınızı atın. Devam etsin böyle güzel videolar. Çünkü sizler beni motive ediyorsunuz günün sonunda.
Korumanın devri.
Of, yetenek hızlarını aldık, güzel. Bir base atalım. Bunu satalım. Bunu da satalım. Alabileceğimiz kritik bir eşya var mı? Şu an hiçbir şeye param yetmiyor ya. Direkt ben ebedi kılıca başladım. Buraya bir teleport.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerler.
Kanka ya, iğrenç bir çarsın ya. 1300 gerçek hasarda yedik. En azından arkadaşlar ejderi alabildik. Yani umarım alabilmişizdir. Güzel. AD'miz 370 oldu. Oğlum adamlar baron alıyor. İnanılmaz ya. Azir her zaman ters yönde olmayı başarıyor.
Yanında bir
Uçarak kaçacak. Size 1000 stack sözünü verdim. Kasmak için de uğraşacağız biraz.
hayat seni kimse
Güzel güzel stack'imi kasmaya devam ediyorum. Gelen giden de yok. Taric yine bizi arıyor. 855 stack. Warwick mi geliyor o zaman? Bir base'imizi daha çaktık canlar. Ebedi kılıcı bitirdim. Bir kritik eşyası daha aldım. Bota teleportu attım. Bizim oğlan öldü.
çağrı
2200 kritik. Oha. Ve hep söylüyor. <laughs> Umarım ölmezler yani. O kadar stack boşa gider.
bir yoldayım.
Ya bu Garen asla üzerime oynamaz ki. Birine mi güveniyor? Abi bu ne ya? Biri susturuyor, biri kan formuna bürünüyor. Helal lan Azir, oynamaya başladın ha. Jhin diyor ki itemleri özürlü gibi. O da diyor ki bir bildiği vardır. İyi oynuyor, ilk defa gördüm böyle nasus diyor. Kanka sen bana yaklaşma ya. Yaklaşırsan ağzına bir tane vuracağım. Abi direkt ulti bastı ya.
Ölüm başın.
Kanka böyle ölürsünüz bu arada.
Geliyor.
Karanlıkta yol almalısın.
993 stack. Ve 1008 stack arkadaşlar. Ve Baron'a gidelim hadi.
Sonsuzluğa ulaşmak
Kim geldi lan? Gelen Warwick'se sıkıntı bu arada.
korumanın
Arkadaşlar base'imizi attık. Ölümsüz kalkan yayı bitirdim. Teleport şuraya atalım. Karşıda bir tek Taric'de armor var ama hiçbiri tek yemiyor halen ya.
meleklerin gitmeye kork.
2000, oha 2600. Bak mesela şu Vlad'a bir tane tek atamıyor muyuz? <laughs> Şu tek yer mi? Yok abi 1 milyon hareket hızı var yani elemanın.
Onları
Ben nasıl yakalayayım ki? Ben oyunu bitirmeyeceğim. Normalde bitirebiliriz büyük ihtimalle ama bitirmek istemiyorum.
dağlar.
Abi 175 kritiğim var. Kritik atamıyorum ya. Bu da benim şansım ha. Aha. Adalet. Abi o rezil oldu. Roket roket roket. Arkadaşlar şöyle bir tek atışımı izlemek isterdiniz değil mi? Ama yani arkadaşlar bir tane armor eşyası var diye hasar yemiyor bizden. Bu da E bastığı için hasar yemiyor. <laughs> Oyunumuzun sonuna geldik bu arada. 313 sayısı yine abi kafayı yiyeceğim. Her yerde 313 görüyoruz. Vurma lan Kayn. Al kardeşim ben vururum. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Daha fazla 1000 stack full kritik nasus videosu gelecek. Yeter ki like'ını at. Hasar tablosundayız. Nasus ile artık kazandık. 14 6 20.000 altınla oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 52.900 ile koskocaman gökdelene bir güzel diktik. Kulelere toplam hasara geldiğimizde şu gökdelene bir bakar mısınız? 20.500'de yine gökdelenimiz bir güzel dikildi. Arkadaşlar bugün 1000 stack kasmayı öğrendik. Bayağı eğlenceliydi. Ufaktan videoyu bitireceğim. Kendinize mükemmel bakın. Takipçi hoşçakalın. Bye bye.